Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle şekerpare yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çok hafif, çok hafif bir tatlı. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Keyifli seyirler. Öncelikle şerbetimi hazırlayarak başlıyorum arkadaşlar. Tencereme iki buçuk su bardağı toz şekerimi ekledim. üç buçuk su bardağı da suyumu ekliyorum. Ve bir dilim limon arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ılık olacak. İlk sıcağı geçtikten sonra dökeceğiz. O yüzden ilk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ocağıma alıp kaynamaya başladıktan sonra limonunu da ekleyeceğim. Bir on dakika kadar kaynatacağım arkadaşlar. Karıştırma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram kadar tereyağımı aldım. iki adet yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri içine ayırdım. Bir buçuk yumurtayı da eklemiş oldum. Portakal kabuğu rendeledim birazcık. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da kabartma tozunu ekliyorum. Ve bütün bu malzemeyi şöyle öncelikle güzelce elimle yoğuruyorum. Tereyağımız oda ısısında olması önemli arkadaşlar. Şöyle göz kararı unu ekliyorum ama toplamda on üç on dört yemek kaşığı un kullanmış oldum ben. Siz yumurtanızın büyüklüğü küçüklüğüne göre un miktarınız değişecektir. Bu yüzden kontrol ederek ununuzu ekleyin. Ve ben yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Gerçekten çok kolay, çok basit bir tatlı. Lezzeti de gerçekten çok güzel. Evet, tatlımızın kıvamı çok güzel olmuş. Bu şekilde şeklini vererek ben hazırlıyorum. Dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Dilerseniz de orijinal şeklini vererek şekerparemizi yapabiliriz. Şöyle elimizle bastırıyoruz. Dediğim gibi gerçekten çok kolay bir tatlı. Dışarıdan bir sürü para vererek almamıza hiç gerek yok. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısının üzerine bir damla pekmez ilavesi yapıyorum. Ve fırça yardımıyla da şöyle üzerlerine sürüyorum arkadaşlar. Bu arada fırınımı ben açtım, yüz seksen derecede ısınıyor. Yumurta sarımızı güzelce sürüyoruz. Ve daha sonra da bir çatal yardımıyla üzerlerine çizikler atıyoruz.
Evet, tatlımız hazır, bu şekilde fırına gönderiyorum. Evet, tatlımız pişmiş, ocaktan aldık. İlk sıcağı geçtikten sonra soğumuş olan şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. İçerisinde irmik olduğu için çok güzel bir şekilde şerbetini çekecektir. Şerbetini güzelce çektikten sonra üzerlerine Antep fıstığı ile süslüyorum ben. Evet, servise hazır bu şekilde arkadaşlar. Siz de bu tarifimi yapıp denemek isterseniz açıklama kısmına malzeme listesini de ekleyeceğim. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun derim arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.